Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Yine çok kolay bir patik yapımı oldu. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Patiğimi şöyle taban yaptım. Yine dikişsiz bir patik modeli, şöyle topuktan bitirdik. Patiğimi yapmak için şöyle üç tane rengim var arkadaşlar. Artan iplerinizi böyle bu modelle de değerlendirebilirsiniz. üç numarada şişim var. Patiğim yine benim el ölçülerime göre otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara uyarlandı. Sizler ipiniz ince, eliniz sıkıysa benim verdiğim sayıdan dört sayı beş sayı fazla yapabilirsiniz. Şimdi geçelim yapımına. Şöyle uzunca bir ip bırakıyorum patiğimi başlamak için. Ben boynumda ördüğüm için böyle başlıyorum. elli beş tane ilmek atacağım şişime. elli beşe tamamlayıp geliyorum. elli beş ilmek attım şişime. Şimdi başlıyorum örmeye. İlk ilmeği örmeden alıp bir ters örüyorum, bir düz örüyorum. Bir ters bir düz olarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıp bu sıramda da düzü düz, tersi ters olarak devam örüyorum. Yine bir ters bir düz olarak lastiğe devam ediyorum. Şöyle sıralarım belirlendi. Bunu sekiz on sıra örelim. Sonra modele geçiyoruz. Bir ters bir düz olarak lastiğimi tamamladım. Şimdi modele geçiyorum.
İlk ilmeğimi örmeden alıp üç ilmek örüyorum. Bir örmeden geçiyorum. üç örüyorum. Bir örmeden geçiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ilmek ördüm. Bir artırıyorum. iki ilmek örüyorum. Bir artırma daha bir yapıyorum. iki ilmek örüp bir örmeden geçiyorum. iki ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. iki ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. Tekrar iki ilmek örüyorum. Bir örmeden geçiyorum. üç ilmek örüp bir örmeden devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp burada pembeleri düz örüyorum ya siyahları örmeden geçiyorum. Bu şişimi böyle tamamlıyorum. Bu şişimi tamamladım. Pembeleri düz örüp siyahları örmeden geçtim. Şimdi yeşile geçiyorum. Yeşil ipimle bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. İki yerde artırmam var. Onları yapıyorum. Patiğimin iç tarafı burası. Modeli başlarken yirmi üç ilmek örüp bir artırmıştık. Bu tarafta da aynı şekilde yirmi üç ilmek kalıyor. Ortada beş ilmek. Şu iki ikişer ilmeğin kenarında da artırma yapıyoruz. Şimdi ikişer ilmeğe geldim. Şöyle bir artırıyorum. İki ilmeği ördüm. Bir artırma daha yapıyorum.
Burada şimdi beş ilmek vardı. Bir burada bir burada artırmıştık. yedi ilmek oldu. Tekrar şimdi yine artırıyoruz. Şöyle bir artırdım. iki ilmek ördüm. Bir artırma daha yaptım. Diğer ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Düzünde de bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Yeşille bir tersinden bir düzünden ördüm. Şimdi siyahla devam ediyorum. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek örüyorum. Şurada da belli birerlerini yine örmeden geçiyorum. üç örüp bir örmeden geçiyorum. Burada artırdığımız için dört ilmek oldu. Birini yine örmeden geçip bir artırıyorum. iki ilmek örüyorum, bir artırıyorum. Burada da yine bu ilmeği örmeden geçiyorum. üç ilmek örüyorum. Bir örmeden geçiyorum. üç örüyorum. Bir örmeden geçiyorum, bir artırıyorum. iki ilmek örüp bir artırdım. Yine bir örmeden geçtim. Diğer ilmekleri yine aynı şekilde üç örüyorum, bir örmeden geçiyorum. Sıra sonuna geldim. İlk ilmeği örmeden alıp diğer ilmekleri düz örüyorum. Birer yeşil örmeden geçiyorum. Sıra sonuna kadar böyle örüyorum. Siyahları düz örüp yeşilleri örmeden geçiyorum. Siyahla da sıramı tamamladım. İkişer şiş örüyoruz arkadaşlar renklerle. Şimdi pembeyle devam ediyorum. Pembeyle bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Bu iki ilmeğin kenarında artırıyorduk. Şöyle bir artırdım. iki ilmek ördüm. Bir artırma daha yapıyorum.
Burada da iki ilmeğimiz var. Onun kenarında artırıyorum. İki ilmeği ördüm. Bir artırma daha yaptım. Diğer ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Düzünde de bir sıra düz olarak örüyorum. Bir tersinden bir düzünden ördüm arkadaşlar. Şimdi yeşille devam edeceğim. Model böyle gördüğünüz gibi yeşille yine üç örüp bir örmeden geçeceğim. üç örüp bir örmeden geçeceğim. Şu iki kenarda artırmalara yapıyoruz. Tekrar bir tersinden bir düzünden ördükten sonra siyaha geçiyoruz. Siyahla yine iki sıra örüp tekrar pembeyle devam ediyoruz. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Patiğimin modelini tamamladım arkadaşlar. Şimdi haroşaya geçeceğim tabanı için. Siyahla şimdi bütün ilmekleri üç sıra haroşa örüyorum. Sonra taban yapımına geçiyorum. Artırma yapmıyorum artık. Patiğimde yüz on bir ilmek var toplam. Bütün ilmekleri düzünde de tersinde de ters olarak örüyorum. Şimdi bu birinci sıram arkadaşlar. üç sıra haroşa yapalım. Şöyle arkadaşlar, modelden sonra üç sıra haroşa ördüm. yüz on bir ilmek var patiğimde. İç tarafından elli bir ilmek ördüm. Tabanına başlıyorum şimdi. elli bir de bu tarafta kalıyor. dokuz ilmek kalıyor ortada. dokuz ilmeğin ikisini birlikte şöyle örüyorum. altı ilmek örüp yedinci ile kenarındakini birlikte örüyorum. Şöyle iki, dört, altı, yedi ilmekle taban yapıyorum. Geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Diğerlerini örüyorum. yedinci ilmekle yine kenarındakini birlikte örüp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. altı ilmek örüyorum. yedinci ile kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum.
Bu tarafta da aynı yedinci ile kenarındakini birlikte örüp geri dönüyorum. Bu şekilde bütün ilmekler bitene kadar iki taraftan bu yedi ilmeği götürerek bir buradan bir buradan eksilterek topuğa kadar devam edelim. İlmekler bitene kadar devam örüyorum. Patiğimin tabanını da bitirdim arkadaşlar. Topuğa geldim. Buradan bir ilmek çıkardım ben. İkisini birlikte örüyorum çıkardığım ilmekle. iki, dört, altı, yedi ilmekle devam ediyorum daha. Buradan da bir ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Çıkarttım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Çıkarttım ilmekle yine ikisini birlikte örüyorum kenarındaki ilmeği. Buradan da ilmek çıkartıyorum, geri dönüyorum. Yine ikisini birlikte örüyorum. Çıkarttım ilmekle kenarındakini. Şimdi burada ikisini birlikte örüyorum. altı ilmeği düşürüyorum. Tekrar buradan yeşilden yeşil sıradan ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Yine ikisini birlikte örüyorum. Bu tarafta da iki tane birlikte örüyorum. Şöyle iki, dört, beş ilmekle devam ediyorum. Şimdi bundan sonra düz öreceğim arkadaşlar bu beş ilmeği tersinde ters, düzünde düz öreceğim.
Burada düz olarak ikisini birlikte örüyorum. Çıkarttım ilmekle kenarındakini. Artık bundan sonra düz öreceğim. Düzünde, tersinde yine ters örüyoruz. Şimdi şöyle şuralara gelince bir ilmek daha eksilteceğim. Buradan dört ilmek olacak. Sonra bir ilmek daha eksiltiyorum. Şuralarda üç ilmek oluyor. En sonunda şu lastiğe kadar iki ilmek bırakıyorum. Şişimde iki ilmekle lastiği de örüp bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde iki kenarda ilmek çıkartarak eksiltip örmeye devam ediyorum. Topuğu devam ediyorum arkadaşlar. Şişimde iki ilmek kaldı. iki ilmekle devam ediyorum. Lastiğe geldim. Böyle lastiği de örüp bitiriyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup beğeni ve yorum da yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Şöyle anlatayım. Topuğu yedi ilmekle tabanı yaptık. Buradaki haroşa sıralarına göre de dört sıra haroşa yaptık. yedi ilmekle sonra iki kenarda birer tane eksilttik. beş ilmeğe düşürdük. beş ilmekle biraz ördükten sonra şuralarda bir eksilttik, şuralarda bir eksilttik, şurada bir eksilttik. Şimdi iki ilmek kaldı şişimde. iki ilmekle devam ediyorum. Buradan son ilmeği çıkarıyorum. Şimdi patiğimi bitiriyorum. Şöyle ipimi kesip çektireceğim. Bundan sonra patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık oldular. İnşallah beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.